Bu gezegendeki on altı bin yedi yüz yetmişinci günüm. Doğduğumdan beri yüz yetmiş dört santimetre uzunluğa ve altmış üç kilogram ağırlığa eriştim. Ekonomik olarak değerim
Eşkışkın eşkışkın.
dolar. Evet, bir tartışmada bana sen kaç paralık adamsın ya diye soracak olsalar verebileceğim cevap bu.
Eşkışkın eşkışkın.
Dolar. Bunu vücudumdaki kimyasal elementlerin miktarına bakarak hesapladım. Yarısından fazlası oksijen. Bildiğiniz havadan soluduğumuz o oksijen. Yani aynı zamanda boş bir adamım. Sahip olduğum otuz sekiz buçuk kilogramlık oksijeni satabilseydim yüz on altı dolar ederdi. Ondan çok daha az olsa da vücudumdaki hidrojeni satabilseydim oksijenden daha çok para kazanırdım. yedi yüz elli beş dolar. Hidrojen yakıt olarak kullanıldığı için biraz daha değerli. Normalde altmış çeşit element var vücudumuzda ama bunlardan sadece yedi tanesi yüzde doksan dokuzumuzu oluşturuyor. Geriye kalan yüzde birin içinde neler var neler. Mesela zehirli bir madde olan arsenik var içimde. Normalde bunun bir gramı beni öldürmeye yeter de artar bile. Ama bir gram arsenik elde edebilmek için benim gibi yüz elli dokuz kişiden bu maddeyi toplamanız gerekir. İçimde altın da var. Herkesin içinde olduğu gibi. Birine altın gibi kalbin var dediğinizde kelimenin tam anlamıyla abartmış oluyorsunuz. Abartmış, abartmış. Evet, içimizde çok az miktarda da olsa böyle radyoaktif elementler de var.
お前はもう死んでいる。
E sizinki de pek de farklı olmayacaktır. Mal varlığı yüz altmış milyar dolar olan Jeff Bezos'unkini bizzat kendim hesapladım. iki bin kırk üç dolar çıktı. Dünyanın en zengini bile kaç paralık adammış öğrenmiş olduk. Ama galiba soruları başka türlü sormak lazım. Bu cümledeki adam yerine insanı, para yerine değer kelimesini koymak lazım. Bir sonraki tartışmada karşınızdakine kaç paralık adamsın demek yerine ne kadar değerli bir insansın demeyi deneyin. Çünkü ne kadar tırnak, ne kadar saç ürettiğimizi değil, ne kadar değer ürettiğimizi ölçmek lazım. Ve bu hiç de kolay değil. Bugün bu gezegendeki on altı bin yedi yüz yetmişinci günüm. Bunca gün içerisinde altı nokta üç oktilyon atomum, yüz trilyon mikrobum, otuz bir buçuk trilyon hücrem, beş milyon kılımla birlikte değiştim. Kaç paralık adamım bilmiyorum. Ama bana miras kalan sekiz yüz megabaytlık D N A'yı ve her gün bin beş yüz yenisini eklediğim beynimdeki nöronu da kullanarak sadece içimde değil, dışımda da bir değer üretmeye çalışıyorum.